Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, Kır Çiçekleri Derneği ve Türkoğlu Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu kitap okuma etkinliğine katıldı.
Söylemeyelim, şeyde söyleyelim.
yirmi üç Nisan Parkı'nda düzenlenen etkinlikle kitap okumanın önemine dikkat çeken Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, düzenlenen anlamlı programdan dolayı teşekkür etti.
Öğretmenlerimiz dahil olmak üzere herkes okumalı, okumalı, okumalı diye zamanımızı geçiririz ama maalesef kitap okumayı bir türlü alışkanlık haline getiremedik. Bir farkındalık, bir ayrıcalık olsun diye Ahmet kardeşimin böyle bir program düzenlemesi gerçekten anlamlı. Ben de diyorum ki kitap okumalıyız, kitap okumalıyız, kitap okumalıyız. Dedikodu yaptığımız kadar, çünkü güzel geliyor bize dedikodu. En azından ayda bir defa kitap okumamız, kendimizi geliştirmemiz lazım.
İlçedeki tüm okulların katıldığı kitap okuma etkinliği sonunda çekilişle öğrencilere birçok bisiklet ve tablet hediye edildi.
Ses yok, ses yok.